Merhaba arkadaşlar. Bir videoya daha hoş geldiniz. Hava çok sıcak, otuz beş derece. Yanıyoruz Kanada'da. Neyse. <clears throat> Şimdi bu videoda e, Amerika ile Kanada'yı karşılaştıracağız. Daha önce de yapmıştım buna benzer video. Onları da izlersiniz. Yalnız şunu da söylemem lazım. Şurayı bir camı kapatayım. Gürültü gelmesin. Şunu da söylemek lazım. Ben Amerika'da yaşamıyorum. Kanada'da yaşıyorum. Kanada hakkında evet bilgi verebilirim. Kana Amerika hakkında sadece işte görüştüğüm orada arkadaşlar var, iş arkadaşlarım var. Onlarla görüşüyorum. Araştırmalar yapıyorum tabii. Ona göre bilgi vereceğim ama yüzde yüz doğrudur diyemem. Bu yüzden beni linçlemeyin. Amerika'da olan arkadaşlar eğer yanlış bilgi veriyorsam ya da eksik bir şey söylemişsem e, videoda yorumlarda yazsınlar. Hadi başlayalım çok uzatmadan. Amerika ile Kanada arasında temel birkaç fark var arkadaşlar. Şimdi burası North America, yani Kuzey Amerika diye geçiyor. Kuzey Amerika neresi? Bunu hep videolarda bahsediyorum. Kanada ve Amerika. Bu ikisi North America, yani Kuzey Amerika diye geçiyor. Ee, birbirleriyle iç içe geçmiş durumda Amerika ve Kanada. Birçok şey ortak, birçok şey benzer. Sadece bazı temel farklılıklar var. Bunlar birinden birincisi kazançlar, ikincisi vergi, üçüncüsü sağlık sistemi, dördüncüsü de e, mesafeler. Bir, kazançlardan başlayalım. Hani şöyle düşünelim, Türkiye'desiniz, e, North Amerika'da bir yere gelmek istiyorsunuz. Bu Kanada mı olsun, Amerika mı olsun diye düşünüyorsunuz. Bu videoyu seyrederek belki bir fikir edinebilirsiniz. Ben her zaman söylüyorum, e, çocuklu bir aileyseniz, çocuk yetiştirmek istiyorsanız hedefiniz Kanada olma, olabilir, olmalı diyelim. Çünkü daha sosyal bir devlet. Göreceli olarak e, Amerika'ya göre biraz daha güvenli. Yani suç oranları biraz daha düşük diyebiliriz. E, çocuk yetiştirmek için seçeceğiniz eyalete bağlı olarak tabii iyi bir ülke.
Refah e, şeyi düşük, enflasyon oranı tek hanelerde düşük, alım gücü yerinde. Yani İngilizceniz, bunu hep söylüyorum, İngilizceniz varsa ve bu İngilizce hani kendimi ifade edebiliyorum, işte Tim Hortons'a gider gittiğimde ya da Walmart'a gittiğimde e, bir şeyler alışveriş yapabiliyorum İngilizcesi değil. Onu herkes yapıyor zaten. O kendimi ifade edebiliyorumun da altında. İngilizce konuşabiliyor, söyleneni anlayabiliyor ve yazabiliyor olmanız lazım. İş başvuruları için. Yani kriterler bunlar arkadaşlar. Yapacağınız işe göre değişiyor. Bunları diğer videolarda bahsettim. İngilizce ile ilgili olan videolarda da bahsettim. Onları lütfen izleyin. Burada onlara çok değinmeyelim. Çocuklu aileyseniz evet, Kanada'yı tercih edebilirsiniz. Neden? Dedik ya, sosyal bir devlet. Amerika'da da aynı, Kanada'da aynı. Üniversiteye kadar olan bütün eğitimler ücretsizdir. Ee, bu kindergarten'lar hariç. Kindergarten'lar Kanada'da ikiye ayrılıyor. Bir devlete ait olanlar, bir de özel olanlar. O kindergarten mı deniyor ona tam da bilmiyorum. Yani çok küçük yaşta çocuğunuz varsa kreş diyelim hadi Türkçesi. Devlete bağlı olanlarda yine bulunduğunuz eyalete bağlı olarak sıraya girmeniz gerekebiliyor. Çünkü bunların ücreti çok düşük. Yine de ücretli, çok düşük. Ama özeller yani e, bulunduğunuz şehre, eyalete göre değişmekle birlikte bin dolarları aylık bulabiliyor. sekiz yüz dolar, bin dolar. Ama bunun haricinde ilkokul, ortaokul, lise ücretsiz arkadaşlar. Amerika'da da aynı, Kanada'da aynı. Üniversite ve kolej eğitimleri eğer P R'ınız yani kalıcı oturum izniniz, permanent residence dediğimiz e, kartınız varsa ya da Kanada vatandaşıysanız ücretler düşük. Mesela iki yıllık bir e, kolej ya da psikoloji okuyorsunuz. Benim bölümüm yani dönemlik üç dönem olabiliyor bu. E, term deniyor. E, üç bin dört bin dolar arası psikoloji lisansı, termü, dönemi yani. Ama bu Amerika'da çok daha pahalı. Yani ciddi bir yatırım Amerika'da üniversite eğitimi. İnsanlar hani çocukları olduktan sonra hazırlanmaya başlıyor. Üniversite parası vereceğim vesaire diye.
Burs olayları Amerika'da daha yaygın. Yani Amerika'da P R sahibiyseniz, ne deniyor ona? Green Card sahibiyseniz ya da Amerikan vatandaşıysanız e, burs olma ihtimaliniz var. Kanada'ya göre daha yüksek. Kanada'da yine burs alma ihtimaliniz var. Okulun bursu diyelim. Başarı bursu, şu bursu, bu bursu ama bu düşük ücretler. Bir fark da Kanada'da yine bulunduğunuz eyalete göre değişmekle birlikte Ontario'da O S A P, ee, Manitoba'da neydi? Manitoba Student Aid. P R'nız varsa ya da vatandaşsanız, Kanada vatandaşıysanız buraya başvuruyorsunuz. Ben üniversite okuyacağım, bölümüm şu vesaire. Üniversitenizin ücretini e, karşılıyor. İşte Ontario hükümeti ya da genel federal bir öğrenci destek sistemiyle birlikte ya da eyaletlerin kendi şeyleriyle birlikte öğrenim ücretiniz, çünkü bunu üniversite işte O S A P alıyorsanız O S A P'a bildiriyor. İşte benim bu dönemki ücretim bu, yani ders ders işte krediler bu, ücret bu diye e, final bir şey veriyor. Dönemlik atıyorum işte diyor ki dört bin dolar bu dönem ve üstüne size O S A P ya da Manitoba Student ya da diğer eyaletlerdekiler, öğrenciler için söylüyorum. Kanada vatandaşı ya da P R sahibi olanlar. Üstüne de bin ya da bin beş yüz dolar ya da bin iki yüz dolar dönemlik harçlık veriyor size. Yani bu şöyle diyelim, hadi bin beş yüz verdi, dört bin dolar da okuldu, beş bin beş yüz dolar hesabınıza yatıyor. Ya da bin dolar verdi, dört bin dolar, beş bin dolar hesabınıza yatıyor. Ve siz de onu okula ödüyorsunuz. Ama borçlanıyorsunuz tabii. Bu bizdeki şeye benziyor. Ee, şimdi ben Türkiye'den mezun olalı çok oldu. Kredi yurtlardan bir burs gibi bir şey alırdık. Onlar okullar ücretli değildi. Devlet okulunda okudum ben. Diplomam var arkadaşlar. <clears throat> Yani yurt ücretini falan filanı karşılıyordu ya hani. Sonra borçlanıp ödüyordunuz, aynısı. Çok sıcak oldu. <clears throat> Amerika'da bu sistem galiba yok. Emin değilim. Bir kahve içelim. Buzlu kahve. Bu sistem yok diye biliyorum. Yanılıyorsam düzeltsinler. <clears throat> Ee, öğrencilik bu şekilde. Diğeri kazançlar. Her zaman Amerika'da kazançlar daha yüksek arkadaşlar. <coughs> Özür dilerim.
Bunu diğer videolarda da seyrettim. Lütfen bilgi almak için onlara bakın. Kanada'da ve Amerika'da aynıdır. Saatlik e, ücretiniz vardır. Maaşlar iki haftada bir ödenir. Bazı şirketler haftada bir öder. Bazı devlet kurumları da aylık öder. Nadiren. Ama hep hesaplamanız şöyle olsun. Hep söylüyorum. yirmi beş dolar şeyse, saatlik ücretinizse bundan bir miktar vergiyi düşersiniz. Regular employee'seniz, yani bu ne demek? Kadrolu çalışansanız bir yerde saatlik ücretiniz işte yirmi beş dolar, haftada sekiz saat çalışıyorsunuz, kırk kırk seksen. seksen saat çarpı yirmi beş ve bundan vergi düşer. Federal ve province, e, provincial ve federal vergi. Artı emeklilik, yani emeklilik ücretiniz kesilir. Artı E I dedin, dedin, denilen e, bir ücret kesilir. Bu E I, yani işsiz kaldığınızda maksimum iki yıla kadar e, size ödeme yapar. Son maaşınızın baz alır. İşte kaç aldınız? üç bin dolar aylık diyelim ya da iki haftalık, her neyse. E, iki bin dolardan fazla olmamak şartıyla maaşınıza göre bir ödeme yapar ve onun ücreti kesilir Kanada'da. Yani kesintiler çok yüksektir. E, ortalama diyelim hadi yüz saat çalıştınız iki haftada iki bin beş yüz dolar. Bunun beş yüz altı yüz hatta daha fazlası e, kesilir. Yani elinize geçen bin sekiz yüz bin dokuz yüz dolar net olur. Amerika'da biraz daha farklı. Yani sistem yine aynı. Yine aynı şeyler kesiliyor, kalemler kesiliyor ama vergi daha düşük. Yine Amerika'da eyaletlere göre değişiyor. New York ya da Kaliforniya'da yaşıyorsanız burada vergiler daha yüksek. yüzde yirmi beşlerde yanılmıyorsam, ki Kanada'nın genelinde yüzde yirmi beş arkadaşlar. Ama Texas, Florida ya da daha e, merkez eyaletlerde yaşıyorsanız Amerika'nın genelinde vergi daha düşük, kazanç daha yüksek. E, referans sistemi var. Hep söylüyorum. Bu bir nevi torpil benim için. Yani benim adlandırdığım, başka bir şekilde adlandırmak çok da mümkün değil. Bu referans sistemi nedir? İşte siz bir işe başvuracaksınız. O firmada çalışan kişinin sizi tanıyor olması, sizin C V'nizi, özgeçmişinizi içeriden vermesi. Kanada'da bu çok yaygın ve suistimal ediliyor maalesef. Artık yeni şeyler geldi, kurallar geldi.
Ee, daha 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 yeni geldi arkadaşlar, işte iş deneyimi sorulmayacak artık. Hani iş başvurusu yaparken e, job posting dediğimiz e, adamların ne aradığı ve sizin neye sahip olmanız gerektiğini gösteren bir post var. Orada işte diyor işte minimum iki yıl, minimum üç yıl bu işte çalışmak vesaire. Bunların hepsi artık kalktı. Ya da kalkmak üzere, daha yeni. Eşitliği sağlamak için. Ama bu referans sistemini de düzeltmeleri gerekiyor. Artık şirketler doğru düzgün ilana çıkmıyor. Hep içeriden, hep içeriden. Daha önceki videolarda da söz söyledim. Hep aynı adamların arkadaşları, şunları bunları işe giriyor. Siz giremiyorsunuz daha kalifiye olsanız da. Bu Amerika'da daha düzenli arkadaşlar. Kanada'da bir iş yerinde yükselmek çok kolay değil. Yani ben çok iyi biliyorum. Kendi çalıştığım şirkette de aynı. on beş yıldır aynı şirkette çalışıyor ve on beş yıldır aynı işi yapıyor. Hiç yükselme yok. Bu çok birçok şirkette de aynı. Yani biri gire gidecek de onun yerinden yerine boşalan yere e, çok özür dilerim, çok sıcak, böyle çok terliyorum. Onun yerine işte birini alacaklar da oho ki insanlar ayrılmıyor. Yani otuz yıl kırk yıl aynı iş yerinde çalışıyorlar. Bu Amerika'da böyle değil. Farklardan biri bu. Siz çalışkanlığınızı, aktifliğinizi gösterebiliyorsanız, o iş yerine bağımlılığı, bağlılığınızı gösterebiliyorsanız daha kolay yükselebiliyorsunuz. Hatta şey yani siz beklemeden adamlar kendi size promotion yapıyor. Ha işte iki yıl çalışmışsın, seni normal çalışanını seni supervisor yaptım ya da şuranın sorumlusu yaptım diye size mektup geliyor. Amerika'daki fark bu. Daha çok kazanırsınız Amerika'da, daha az vergi ödersiniz. Kanada'da daha daha az kazanırsınız, daha çok vergi ödersiniz. Farklar bu. Kazanç açısından. Yani amacınız ben çok para kazanayım, hani İngilizcem iyi, kalifiye bir insanım diyorsanız çarpacaksın lan, nasıl sürüyorsun ya? Yaşlı teyze. Neyse. Kalifiye bir insansınız vesaire. Amerika'da da kolay iş buldunuz diyelim. Daha çok kazanırsınız, daha hızlı yükselebilirsiniz, sebat edersiniz. Kanada'da bu biraz zor. Kazanç açısı böyle. Eğer hedefiniz daha çok kazanmaksa, evet Amerika. Hayalinizde bir ev vardır. İşte bizim North America dediğimiz yerde ben yeni ev aldım.
Üç katlı bir ev. Bahçesi olan falan. House değil. House farklı. Bunları hep anlattım. Tekrar anlatmayacağım. Condo. Yani bizim Türkiye'de geçen site sistemi ama apartman dairesi değil. Yani triplex ve artı şeyini düşünün. Basement ne Türkçesi? Bodrum. Yani böyle üç katlı e, bir ev. E, Ontario'da benim aldığım evin fiyatını söylemeyeceğim. Bir house alacaksanız mesela Kitchener'da sekiz yüz bin dokuz yüz bin dolarlardan başlıyor. Daha iyi, daha geniş, square feet'i daha yüksek, bahçesi daha geniş, iki garajlı ev istiyorsanız yani bir buçuk iki milyonlar, lüks istiyorsanız daha fazla e, dolarlara ödüyorsunuz. Ama Manitoba'da mesela benim geldiğim senede, yani herhalde üç yıl oldu oradan geleli, dört yüz bine bir house alabiliyordunuz. Şu an orada da fiyatlar arttı biliyorum. Yani bahçesi olan, garajı olan, bungalow dediğimiz tek katlı, belki de iki katlı her neyse evleri dört yüz bin dolara alıyordunuz. Burada Kanada, Ontario'da o evler bir, bir buçuk milyon dolar. Aynı evi yine hani tek katlı bungalow dedik. Manitoba'da dört yüz bin, Ontario'da bir milyon, en iyi ihtimalle bir milyon dolar. Texas'ta da o evi üç yüz, daha iyisini, daha büyüğünü dört yüz bin dolara alırsınız. Florida'da belki biraz daha pahalıdır. New York pahalı zaten, orada zor. Ama temel fark şu. Amerika'da daha kolay ev alırsınız. Kanada'da daha zor ev alırsınız. Çünkü fiyatlar yüksek. Karşılaştıracaksınız yani nereye gidiyorsunuz? Ben diyelim ki siz Amerika'ya gittiniz, hedefiniz var, iş buldunuz. Yani üç yıl sonra işte para biriktireceğim, down payment dediğimiz peşinatı biriktireceğim. Ve üç yıl sonra işte bir house, single house alacağım. İşte dört yüz bin dolar, beş yüz bin dolar, nerede yaşıyorsanız. Bunu daha rahat alabilirsiniz ama bunu Ontario'da, Kanada'da ve B C'de yani British Columbia, Vancouver tarafında alamazsınız bu fiyatlara. Farklardan biri bu. Biri de bu. Ev fiyatları. Ve kiralar. Kiralar çok yüksek Ontario'da. Benim çıktığım evde yani şans eseri iki bin üç yüz dolardı. Normalde o evin değeri daha yüksek. Ee, basement'lar iki bin dolarlar civarı. Yani bin dolara tek oda bile bulmanız çok zor. Çok zor. Amerika'da böyle değil. Kiralar biraz daha düşük. Kiralar, ev kısmını da bu şekilde anlatmış oldum.
Üçüncüsü de sağlık sistemi. Kanada sosyal bir devlet ve sağlık ücretsiz arkadaşlar. Yani Türkiye'de olduğu gibi. Özel hastane ben pek görmedim. Var mı onu da bilmiyorum Kanada'da. Ee, walk-in klinikler var. Oralara gidersiniz, tedavinizi olursunuz. Work permit'iniz, P R'ınız ya da Kanada vatandaşıysanız size bir sağlık kartı verirler. İşte Manitoba'da Manitoba'da Health, Ontario'da da bir health kart var. Onu verirler. Onunla gider tedavinizi, ameliyatınızı vesairenizi çok çok cüzi, küçük farklar vererek yapabilirsiniz. Yani ücretsizdir diyebiliriz Kanada'da. Ama Amerika'da sağlık e, ücretli ve çok ciddi paralar arkadaşlar. Ekstra insurance, yani sigorta yaptırmanız gerekiyor. Amerika'daki insurance fiyatlarını bilmiyorum. Ama Kanada'da öyle bir insurance yaptırırsanız aylık minimum dört yüz beş yüz, coverage'ına göre değişiyor. Ödersiniz. Bak, minimum. Yani yıllık dört bin, beş bin, belki altı bin dolarlardır. Belki de daha fazladır. Yani öğrenci olarak geldiniz ya da bir statünüz yok. Henüz work permit'inizi alamadınız. E, sağlık sorunlarınız da var. E şimdi sigortanız yoksa ya da health kartınız yoksa ve mecburen tedavi olacaksanız ya da ameliyat olacaksanız inanılmaz pahalıdır. Bak, Amerika ve Kanada'da aynı. İnanılmaz pahalıdır. Ama sağlık kartınız varsa bunu zaten devlet öder. Siz düşük bir meblağ ödersiniz Kanada'da. Ama Amerika'da öyle değil. Yani basit bir kırık çıkığa bile binlerce dolar ödüyor insanlar Amerika'da, Sigortanız yoksa. Kanada'da sigorta pahalı. Amerika'dakini gerçekten bilmiyorum. Araştırdım, bulamadım. Yani sizi ve ailenizi cover edecek bir sağlık sigortasına aylık ya da yıllık her neyse ne kadar ödüyorsunuz bilmiyorum. Ucuz değildir diye düşünüyorum. Ama bu şart. Amerika'da bu e, devlet tarafından garanti edilmiş değil. Yani ücretli. Kanada'da ve Amerika'da ortak olan bir şey, göz ve diş normal sağlıktan ayrıdır ve ücretlidir. Yani sizin Kanada'da sağlık sigortanız var, şey kartınız var. Bu gözü ve dişi kapsamaz. Şimdi benim dişimde sorun oldu. İki haftadır uğraşıyorum. Benim şirketten dolayı ayrı bir sigortam var. Ve bu yüzde doksan dişi kapsıyor, diş harcamamı. Yani her gittiğimde beş yüz altı yüz dolar charge ediyorlar. Bak, her gittiğimde. Sadece işte filmini çekiyor, bakıyor, antibiyotik yazıyor arkadaşlar.
Bu kadar. Ve hani dişlerin çekilmesi gerekiyor vesaire dedi. Yerine kaplama yapılması gerekiyor. Fiyat kaç dedi ya? dört bin dolara yakın bir para. Yani trink diye cebinizden çıkacak. Eğer sigortanız yoksa. Şimdi benim ve bunu devlet karşılamıyor. Unutmayın. Benim kendi şirketimden yüzde doksan coverage var. Ama iş ortodontist kısmına gelince ya da belli bir fiyatı artın geçince bu değişiyor. Üstüne ben bin, bin altı yüz dolar ya da iki, pardon iki bin dolar daha ödeyeceğim. Yani iki bin dolarını şirketimin e, bana sağladığı insurance firması ödeyecek. iki bin dolarını da ben ödeyeceğim. Bu ciddi. Çok ciddi bir rakam. Ve düşünün, bu Amerika'da tamamen ücretli. Yani hiç devlet karşılamıyor. Çalıştığınız iş yerinde, o yüzden işe başvururken e, hep şunu düşünmeniz lazım. Değil mi? Uber yapıyor insanlar. Ben de yapıyordum. Bir yıldır yapmıyorum. Çünkü değmiyor. Zaten part time yapıyordum. O arabayı yıprattığına değmiyor. Şimdi insanların şeyi yok. E, sigortaları yok. Health card var. Tamam. Hadi bir şekilde work permit'i var vesairesi var diyelim. Ama ekstra insurance'ları yok. Çünkü kendi yaptırsa minimum aylık dört yüz beş yüz dolar ödeyecek. Onu da istemiyor ama bu diş ağrısı işte hiç belli olmuyor. Bir gecede geliyor. Kıvrandırıyor sizi ve mecburen gidiyorsunuz. O paraları ödüyorsunuz. beş yüz dolarlar, bin, iki bin, üç bin dolarlar ödüyorsunuz. Ee, işe başvururken ama onu söylüyordum. Bu şeylere bakın. Yani regular employee olarak alıyorsa sizi, Uber haricinden bahsediyorum. Uber'den bahsetmeye gerek yok. Ee, iş başvurularında yazar işte insurance, işte health insurance falan neyi kapsıyor? Göz ve diş genelde yazarlar. E, göz ve diş de dahil diye. Onu sorarsınız, coverage'ı ne kadar kardeşim? Yani yüzde seksen, yüzde yetmiş olsa bile iyi. En azından yüzde yetmişini onlar ödüyor demektir. Ve siz aldığınız her ilacı, işte antibiyotik aldım ben, onun faturasını insurance firmasına gönderiyorsunuz. Çünkü onu, onu da ödüyorsunuz. Hem insurance firması ödüyor. Üstüne siz de hani farkını ödüyorsunuz ya, diyelim ki elli dolar ödediniz. Onu da claim yapabiliyorsunuz. Insurance, çalıştığınız yerin insurance firmasına, hey bak ben bunu ödedim elli dolar. Onlar da size geri o elli doları da ödüyor. Sağlık ciddi arkadaşlar. Amerika ile Kanada arasındaki ciddi farklardan biri. Ben hep söylüyorum. Bekarsanız Amerika'ya gidin. Orada yaşayın.
Aileniz varsa ve yani çocuğunuzun eğitiminden, e, yetişmesinden endişeleriniz varsa Kanada'ya gelin. Ama Kanada'nın da her yeri değil. Yani şimdi onu tek tek açıklayamam ama çok uzun sürer. Belli eyaletler, eyaletlerdeki belli şehirlere gidilmez. Ya da gittiğiniz şey işte Toronto diyelim yani ya da Kitchener. Kitchener'ın downtown'unda yaşarsanız okulların puanları çok düşüktür. Evsiz vardır. Sıkıntılı bir bölgedir. Ee, bu Amerika için de öyle. Yani North Amerika'nın downtown, çoğu downtown'ı yani şehir merkezi sıkıntılıdır arkadaşlar. Çünkü evsiz çoktur. Zaten iş bölgesi diye ayrılmıştır. Yüksek binalardır. Ee, suç oranları oralarda biraz daha yüksektir. Ev fiyatları düşüktür. Çünkü evsizler var, drug kullananlar, yani uyuşturucu şu bu kullananlar var. O yüzden e, oralardan uzak durmanız gerekir. Yani çok stratejik ve planlı hareket etmeniz lazım. Son sözü olarak söyleyeyim. Ben hep söylüyorum. Nasıl geldiğiniz kimseyi ilgilendirmez, beni de ilgilendirmez. Ben hiçbir zaman şunu demedim, kaçak gelenler gelmesin ya da kimse gelmesin demedim, yok. Tam tersi. Keşke buradaki komünitemiz yüksek olsa, bir Hintliler gibi, bir Filipinliler ya da Ukraynalılar gibi e, siyasilere baskı yapabilecek bir durumda olsak, kendi mahallelerimiz olsa, barış içinde yaşayabileceğimiz, rahatça görüşebileceğimiz. Yani ne kadar çok insan o kadar iyi. Burada bir komünite oluşturursun. Diaspora deniyor ya, bir diaspora oluşturursun, baskı yaparsın siyasilere. İşte mesela T S iki bin yirmi üçlüler için yani yeterince güçlü olsak baskı yapar, bunu değiştirtirdik. Çünkü Ukraynalılar devam ederken bizim T S iki bin yirmi üçlüleri gönderiyorlar. Şimdi T S iki bin yirmi üç ne diye soranlar olur. Deprem vizesiyle Kanada'ya gelenler. E onların süresi bitmek üzere ve geri gönderecekler. Ama Ukraynalıları uzatıyorlar. O aynı. Onlarınki de savaş vizesiyle geldi. İşte güçlü bir komüniteniz olsa baskı yapar, bunu durdurursunuz. Yapamıyorsunuz. Nasıl geldiğinizin önemi yok. Ama ben hep şunu söylüyorum. Lütfen geldiğinizde bizi rezil edecek durumlara düşmeyin. Daha geçen İrep Çakır ya, kadıncağız o kadar yokluk içinde haberler yapıyor.
Ee, üstüne bir sürü eleştiri alıyor. Doğru düzgün takip edilmiyor vesaire. Her neyse. İrep Çakır, e, selam olsun İrep'e de, ben ta onu Kanal D zamanından bilirim, seyrederim. Neyse. O bahsetti. Birkaç gün önce üç tane Türk e, insan kaçakçılığı yaparken yakalanmış ve bu gelen adamlar da kaçak. Amerika'dan kaçak girmiş, başvurmuş bir şekilde. E, insan kaçakçılığı yapıyor. Ya kardeşim gelmeyin. Bak bu tür adamlar gelmesin. Hakikaten bunlara söylüyorum. Bunlar gelmeyin ya. Sizin ne milliyetle ilginiz var, ne dinle, ne vicdanla. Yani hiçbir şeyle alakanız yok. Siz ot gibi gelmiş, ot gibi giden insanlarsınız ve zarar veriyorsunuz bize. İnsan kaçakçılığı yapan tek bunlar mı? Değil. Ama haberlerde duyuyoruz ve şak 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 isimleri verince işte şöyle takip ettik, böyle yakaladık. Zaten bunlar da kaçak gelmişti. Uuu. Sonra Türkler hakkında ön yargı başlıyor. Sonra biz hani bunlar gelmesin deyince bize çemkiriyorlar. Vay sen niye gelmesin dedin. Gelme kardeşim, istemiyorum seni. Kaçakçılık yapacaksan, her türlü illegal işi yapacaksan, ortalığa tükürüp bağırıp çağıracaksan gelme. Ama diğer insanlar için şunu demiyorum ya, gelme diye demiyorum. Nasıl geldiğinin önemi yok. Kaçak geldin, iltica ettin, work permit'inle geldin, öğrenciydin, P R'la geldin. Neyle gelirsen gel. Ama düzgün bir komünite oluşturalım. Böyle güzel ilerleyelim, sağlam ilerleyelim diye diyorum. Yani bu tür insanlar olsun diye söylüyorum. Ben hep, neyse çok uzattım yine ya, otuz dakika oldu. Arkadaşlar Kanada ile Amerika arasındaki temel farklar bunlardı. Kısaca bunlardan bahsetmek istedim. Her zaman unutuyorum videonun başında söylemeyi. Sonunda söylüyorum. Sonunu zaten kimse izlemiyor. Ee, videoları yaymayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı vesaire siz biliyorsunuz. Yapmasanız da sorun <laughs> değil. Ee, canını sağ olsun diyelim. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.